Yani bundan bir ders çıkartmak gerekirse havucun rengi turuncudur.
Havuç rengidir ya. Yok yok, havuç rengi değil. Turuncu işte, havuç rengi turuncu demek.
Evladım bu balon kafaya bir şey anlatılmıyor ya. Allah Allah. Kovacağım şimdi vallahi, sinirliyim zaten. Şimdi öncelikle bir duyuru yapacağım.
Havuç rengi havuç rengidir. Hoca duyuru yapıyor. Hoca duyuru yapıyor. Yerine geç, yerine.
Oğlum yerinize geçin bakalım, sen niye konuşuyorsun balon kafayla?
Hocam ben bir şey yapmadım ki ya. O zaman sana soru soracağım diyor. Hocam bana soru soracakmış. Kahvenin rengi ne? Kahverengi işte. Ana harbiden doğru diyor galiba arkadaşlar. Havuç rengi havuç rengi. <laughs> Vallahi var ya. Ya bu mantığın güzel bak, aferin.
Hayret, ilk defa ben de katılacağım buna. Hoş, o nasıl bir tezdir ya?
Pısırık sus artık sen ya.
Oğlum burada dersleri ben anlatıyorum. Bak akıllı durun. Ee, bir yarışmamız var. Ödüllü bir yarışma. Araba yarışması. Sınıfımın en nadide öğrencilerinden iki tanesini göndereceğim. Şimdi öncelikle Pısırık, gitmek ister misin?
Hoha, arabayla mı yarışacağız hocam? Evet, arabayla mı? Araba yarışı mı?
Hayır canım, hayır. Önemli bir yarışma. Ödülü araba.
He anladım anladım.
Hocam nasıl? Ben katılmam hocam. Hocam Pısırık katılmıyor, ben katılayım. Gözlük sen cezalısın evladım. Sen katılamazsın. Bir ay boyunca yarışmalara katılmayacaksın. Oo var ya bak bunlar var ya, bunlar hep sizin yüzünüzden. Var ya size neler yapacağım göreceğiniz, göstereceğim size.
Hocam bakın yine bize laf atıyor ya. Biz hiçbir şey yapmadık ya. Tabi tabi yaparsın. Balon kafa önüne dön. Hoca kızacak şimdi ya.
Evladım arka tarafa laf atmayın şimdi. Sihirbazlar katılamıyor. E, Harry Potter sen katılamayacaksın, yapacak bir şey yok. <laughs> Harry ne oldu lan sana? Ne oldu? Mors oldun sanki. Of ya hocam, Voldemort da var ya bak beni rahat bırakmıyor. Beni buraya sürdürdü diyorum. Bakın ben ben kendimi bir kanıtlayayım. Zaten gideceğim bu okuldan. Olmaz oğlum, sihirle kazanırsın, olmaz. Seni diskalifiye ederler direkt. Zengin de katılmaz zaten. Katılacağım mı? Yok hocam, benim bir sürü arabam var zaten. Bir gün sizi partime davet edeceğim. Harry sen de gelsene. Tamam ya, gelirim süpürgeyle. Allah Allah.
Ya biz de gerek mi ya? Biz de gerek. Bizi de davet etsinler ya.
Olur olur, havuç getir ama bak, tamam mı?
Oley be, davet edildik ya zenginin evine arkadaşlar. Bir bakalım ne kadar zenginmiş.
Geriye iki tane öğrencim kaldı maalesef ki. Ee, şimdi nasıl bir şey yapsak ki biz katılmayalım ya.
Hocam olur mu öyle şey ya? Ne ikisi ya hocam, üç tane kaldı. İşte katılmamamızın bir sebebi de bu ya. Tamam hocam biz katılalım ya. Ne olur hocam ya. Sizin gözlerinizi burnunuzu öpeyim ya.
Tamam evladım, tamam tamam, siz katılın, hadi gönderiyorum sizi. Harry bunları gönder. Alaka buzum.
Allah ne oldu ya? Arkadaşlar bir dakika. Burayı sanki hatırlıyorum. Bu köylüyü de tanıyorum. Lan bak bizi var ya zorla yarıştıran köylü bu. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bir tane köylü vardı, gözleri şaşıydı. Bu köylü yine karşımızda ya. Ya balon kafa yarışacağız bakalım. Yukarı tarafta neler var? Aa, seyirciler falan var galiba.
Okullar arası ee, ne yarışmasıydı ya? Ya Harf yarışma herhalde ya. Harf yarışmasına hoş geldiniz. Şimdi birinci harften başlayacağız. Ee, en üste çıkan kazanacak. Finale sizin okuldan bir kişi gidecek. En zeki, en başarılı öğrencileri karşımda görüyorum.
Evet evet biziz. Hoca gönderdi bizi. Çok selamları var yani. Çok kolay sorular varmış. İnanılmaz yani. Biz yaparız değil mi balon kafa yani. Kaç x artı y eşittir kosinüs beta. Ee, sonrasında atomun yarıçapını alırsan e, atom bombası.
Vay be, harbiden öyleymiş. Gözlerim yaşardı.
Evet evet gerçekten gerçekten çok öyle bir insanız. Ne dediğimden haberim yok ama arkadaşlar bakacağız ya.
Hemen birinci sorumuza geçiyoruz. Şu anda yetmiş sekiz milyon kişi anlık olarak bizi izlemekte. Z ile başlayan bir dünyadaki şehir yazın bakalım.
Tamam tamam ee, hemen aklıma geldi. Zürih yazıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar galiba ben az bir şey yazdım da Zonguldak. Of ya benim niye aklıma gelmedi ya? Keşke arkadaşlar aklıma gelseydi ben yazardım ya. Neyse yapacak bir şey yok.
Evet, görmüş olduğunuz gibi yarışmamız devam ediyor.
Evet devam ediyor da lav yükselmedi.
Ee, lavda bir sıkıntı oldu. Siparişleri yanlış girmiş sanan biri.
Ne siparişleri kim girdi ya?
Normalde bak ben siparişleri çok iyi veririm. Ben verdim siparişleri. Ee, gözlerim de iyi görür yani, değil mi?
Evet mükemmel gözlerim var. Gerçekten iyi görebilir. Siparişi de sana <laughs> verdirmişler ya arkadaşlar. E lavın şimdi yükselmeyecekse ne anlamı kaldı bu lavın?
Sembolik olarak mesela diyelim ki şimdi sen başaramadın, yeterince uzun cevap veremedin. Jüri seni oynayacak. Arkadan şöyle bir tak bir tane tekme vuracak sana. Aşağı düşersin artık. Var aşağıda.
He o yüzden uzun yazmalıyız arkadaşlar. Dikkat edelim. Tamam sorularımızı alalım ya. Şu balon kafayı geçeyim de büyük ödülü ben alayım. Bir hava atarım ona var ya, ne güzel havalar atacağım ya. Yeneceksin seni göreceksin diyor arkadaşlar. Bir de bunun bir sonraki yarışması varmış. Bakalım nasıl olacak ya.
P ile başlayan bir yemek yazın.
En uzun ben yazacağım diyor arkadaşlar. Benim aklımda şöyle kızartması. Tamam. Oh be. Bakalım arkadaşlar. Oha. <laughs> Nereye gittiniz ya diyor. Yukarı bak yukarı. En tepeye ben yakınım arkadaşlar. Gerçekten var ya ben kazanabilirim ya. Oha hile yaptın kesin. Nasıl hile yapabilirim? Hile mi yaptım?
Bakayım bir saniye, gözlerim çok iyi görür hemen. Patates kızartması, tamam yemek. <laughs> Yapmamış.
Vallahi var ya bir anda yaptın diye diyecek diye çok korktum arkadaşlar ya. Gözleri de net görmüyor ya. Göreceksin sen, ben uzun yazacağım diyor. Tamam hadi bakalım, pizza yazmış. Şuna baksanıza ya.
Hemen hızlı bir soru daha. S ile başlayan hayvan. on saniyeniz var. Çabuk yazın.
Allah! Şeyle başlayan ne olabilir? Saka kuşu. Tamam yazdım arkadaşlar. Balon kafa ne yazmış? Susamuru yazmış. Ulan şuna bak, korkudan var ya neler yazmış ya. Benim niye aklıma gelmiyor arkadaşlar? Benim yenmem lazım. Şu anda eşitiz neredeyse. Eşit mi olduk? Bakayım. Vallahi yan yanayız ya. Benim öne geçmem lazım.
Evet evet. Aa, dansa bak. Et bakalım biraz. Sen dans etme lan.
Ben dans etmiyorum ki zaten ya.
Aferin oğlum. Hop yavrum. Hop yavrum. Sağdan sola. <laughs> Tipe bak.
Balon kafayı tipine bak diyor ya. Vallahi var ya ben bunu trolleyeceğim şimdi he. Bir şey olmaz bir şey olmaz. Sakin ol sakin ol. Oynamasaydın. Ne oynamayacağım ya, kıskandın değil mi diyor arkadaşlar. Hadi sorularımızı alalım ya, sorularımızı alalım.
Evet, sorularımız geliyor. B ile bir eşya yazın bakalım zeki çocuklar. Bakalım ne kadar hızlı yazacaksın. Aha, oha yazdı bile.
Arkadaşlar balon kafa yazdı. Ee, balta tamam.
Vallahi yani gördüklerime göre gözlerim çok iyi görür. Bu gidişle bir kişi lava düşecek. O da belli sanki ama.
Nasıl ya nasıl ya nasıl? Ne yazmış? Boncuk yazmış ya. Baskı altındayım. Hep bana baskı yapıyorlar ya. Hoca soruları sor soruları.
Ne öyle mi olmuş? Tamam ya. Ağlıyor galiba. Ağlayabilir. Sen ağlıyor musun?
Ne ağlaması, Allah Allah. Ağlamıyorum ya. Evet ya ağlıyor ağnak diyor. Bak bak balon kafaya bakın, bana oynamaya başladı. Şimdi sen görürsün bak. Çok fena sinirlendim ya.
Bir sonraki sorumuz. İ ile bir isim yazın bakalım. Hadi on saniyeniz var. Artık zamanlar kısaldı. Bir de şöyle sizin zamanınızı çalayım. beş saniyeniz kaldı. <laughs>
İsmail yazdım.
Oğlum bak sussanıza lan. Valla bak konuşmalarınızı buradan duyuyorum. Yemin ederim mahvederim size. Şunların tiplere bak ya. Sizi seçerek mi? Onlar kim ya? Çok çirkin yaratıklar he.
Bakayım bir. He, köylülermiş ya. Sen niye öyle konuşuyorsun köylülere?
Ya onların gözleri düz. Benimkiler gibi değil. Onlar birazcık şey. Gözleri şaşı.
Hadi ya. <laughs> Aynadan bakmamış ya. Aynadan bakmamış sanki. <laughs>
Neye gülüyorsun lan?
Şey ya, bunların gözlerine gülüyorum değil mi? Çok komik ya.
<laughs> Aynen aynen. Vallahi var ya sen şakadan anlıyorsun ha.
Evet ya evet gerçekten.
Şuna bak lan tipe bak. Onun kafana atayım mı lan? Taş atayım mı?
Abi buradan çıkarsam var ya size neler yaparım biliyorsunuz mu?
Artist kimsin lan sen? Gel lan gel dışarı gel.
Geliyorum lan bekle, sorsana soruyu, sor sor.
Evet sayın seyirciler sakin olalım. Terbiyesizliğe gerek yok yani. T ile bir ülke yazın bakalım, uzun olsun ki yukarı çıkın son sorumuz. Çıkamayan elenir.
Neydi ya onun adı? Aha benim aklıma geldi arkadaşlar. Kıbrıs Cumhuriyeti. Evet yazdım galiba. Of anaca bak diyor. Aha. Oo, balon kafadan öndeyim. Bakayım. <gasps> Araca bakın. Harbiden turuncu renkli arkadaşlar.
Efendim sakin olun, atladığınızda ben size bakacağım.
Tabi tabi sen çıktın nasıl oraya diyor. Ya çıkarlar böyle, <laughs> akıllı olacaksın. Pisineci yanlış yazdın kesin diyor. Yanlış yazmadım ya, doğru değil mi?
Buradan baktığıma göre doğru yani, bak benim gözlerim hiçbir şekilde yanılmaz. Bakın benim gözlerim şahin gözleri gibi beş kilometre öteden adamı tanırım.
Değil mi değil mi? Evet evet ya. E o zaman ben gidiyorum.
Kolay gelsin. Bir de şu arkadaşını aşağı atabilirsin mesela istersen.
He, yani bunun lava düşmesinin sebebi ben olabilirim yani. İstersem atabilirim değil mi? Bak bak kavga ediyor bir de. Hadi gel bakma yarışması, asla gözünü kırpma diyor. Tamam şimdi ben sana göstereceğim. Lava atalım, evet lava atalım.
Tamam, jürimizden de onay geldi. Şimdi arkadaşına elveda de birazcık bakalım.
Balon kafa elveda, hadi görüşürüz. Bakma yarışması yapıyordu bir de. Dur ya yarışıyorum. Sen gittin lava düşüyorsun, lava düşüyorsun. Tipe bak. <laughs> İşte bu. Hadi görüşürüz o zaman, ben gidiyorum.
Güle güle, araban da çok güzel. İki tane verdi sana. Nasıl ya bir tane? İmkansız. İki tane, iki tane.
Her şeyi çift görüyor ya. Kaç yarışmacı vardı burada? Ne yapacağım seni, sen mi attın beni diyor balon kafa. Baksanıza hala <laughs> lavın içinde pes etmiyor ya.
Dört yarışmacı vardı işte. İkiniz kazandınız.
He anladım. <laughs> <laughs> Bunun gözleri iyice gitmiş. Neyse arkadaşlar şöyle bir gidelim. Hop.
İyi misiniz beyefendi? Ben zorla buradayım ya, yardım edin ne olur. Çabuk kontrol et şunu.
Abi nasıl bir yere geldik ya. Merhabalar merhabalar. Ben kazandım da.
Bu aracı sen mi kazandın? Nasıl ya? Of ya, neyse keşke kazanmayan olmayaydı, ben alırdım ya. Bu aracı kazanmaya kazandığınız için teşekkürler diyoruz size. Aracı tepe tepe zıplaya zıplaya direkt ata ata kullanabilirsiniz. Bir tur versene lan.
Olmaz ya, anahtarı ver ya. Teşekkür ederim, sağ olun sağ olun. Şimdi şunu ben bir süreyim de. Öf, araca bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ya. Rengini falan değiştiririz herhalde. Dur bakalım. İçine bindim. Aha da çalışmıyor. Aha da çalıştı arkadaşlar. Niye bu gitmiyor? Heh? Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Allah, kemerimi bağlamamış. La oğlum bu araç bak. Tehlikeli bir araç. Tuzak mı bu?
Yok efendim, yani layık değilsiniz belki.
Allah Allah, dedikleri laflara bakın arkadaşlar. Neyse şöyle gidelim. Köye doğru ben gideyim. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Aracım nasıl? Vallahi var ya çok fena aracım oldu. Şöyle şu tarafa doğru gideceğiz. Köy ne taraftaydı? Şu ileri tarafta mıydı? Aha orada da bozuk bir araç var. Vallahi gördüm ya. Neyse bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu aracı ne yapayım? Balon kafayı mı vereyim yoksa ben mi kullanayım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın ve de bay bay.